Hazreti Üzeyr aleyhisselam, Harun aleyhisselamın neslindendir. Tevrat'ı ezberleyen sayılı kimselerdendi. Yahudilerce Ezra olarak bilinir. Hazreti Üzeyr'in peygamber olup olmadığı hususunda Kur'ân-ı Kerim'de kesin bir bilgi yoktur. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Üzeyr'in peygamber olup olmadığını bilemiyorum buyurmuştur. Kur'ân-ı Kerim'de sadece Allahu Teala tarafından öldürülüp 100 sene sonra tekrar diriltildiğinden bahsedilir. Hazreti Üzeyr'in yaşadığı devirde azgınlık ve taşkınlıklarını artıran İsrailoğullarına Allahu Teala bela olarak Buhtün Nasr'ı vermişti. Buhtün Nasr, Şam ve Ürdün bölgelerini istila etti. Mescid-i Aksa'yı yıktı. Bağ ve bahçeleri harap etti. Savunmasız insanları hunharca öldürüp genç ve işe yarar gördüğü kimseleri esir alarak yanında götürdü. Hazreti Üzeyir de bunların arasındaydı. Rivayete göre Üzeyir aleyhisselam 50 yaşındayken kaçarak esaretten kurtuldu. Bir merkeple Kudüs'e doğru yola çıktı. Kudüs'e yaklaştığı sırada şehrin yıkık binalarına, harap olmuş bağ ve bahçelerine bakarak mahzun oldu. Karnı da iyice acıkmış olduğundan merkebini bir ağaca bağlayarak orada bir miktar incir toplayıp yedi. Üzüm sıkıp suyunu içti. Sonra bir ağacın altına oturdu. Perişan ve harap olmuş memlekete, çürümüş tenlere, yığılmış kemiklere ibretle baktı. Hakk'ın kudretini tefekkür ederek her şeyin yeniden nasıl dirileceğini düşünürken uykuya daldı. Allahu Teala buyurur: Yahut görmedin mi o kimseyi ki evlerinin duvarları çatılarının üzerine çökmüş, alt üst olmuş bir kasabaya uğradı. Ölümünden sonra Allah bunları nasıl diriltir acaba dedi. Bunun üzerine Allah onu öldürüp 100 sene baktı, sonra diriltti. Ne kadar kaldın dedi. O da bir gün yahut daha az dedi. Allah ona, hayır, 100 sene kaldın. Yiyeceğine ve içeceğine bak. Henüz bozulmamıştır. Eşeğine de bak. Seni insanlara bir ibret kılalım diye 100 sene ölü tuttuk, sonra tekrar dirilttik. Şimdi sen kemiklere bak. Onları nasıl düzenliyor, sonra ona nasıl et giydiriyoruz dedi.
O etleri çürümüş, kemikleri parça parça olmuş merkep Allah'ın emriyle tekrar dirildi. Durum kendisi tarafından anlaşılınca Üzeyir, "Şimdi iyice biliyorum ki Allah her şeye kadirdir" dedi. Bakara suresi 259. ayet. Üzeyir aleyhisselam uyuduğu zaman sabah vaktiydi. Uyandığında ise güneş batmamıştı. Ancak geçen zaman 100 yıldı. Bu arada Bühtun Nasır ölmüş, bütün esirler serbest kalarak Kudüs'e dönmüşlerdi. Mescid-i Aksa tamir edilmiş ve bütün şehir tekrar mamur hale gelmişti. Üzerinde tahakkuk eden bu büyük tecellilerin ardından Üzeyir aleyhisselam merkebine binerek Kudüs şehrine girdiğinde her şeyi değişmiş olarak buldu. İnsanlar tanıdığı insanlar, binalar da bildiği binalar değildi. Tahmini olarak mahallesini aradı. Bir evin önünde durdu. Kapısında rastladığı kör ve kötürüm bir kadına "Üzeyr'in evi neresidir?" diye sordu. Kadın hüzünle, "Üzeyr'in evi burasıdır ama kendisi 100 yıl önce kayboldu. Ben de onun cariyesiyim" dedi. Hazreti Üzeyir, "Ben Üzeyr'im" diyerek kendisini tanıttı ve başından geçenleri nakletti. Cariyesi çok sevindi ve eski haline dönmesi için ondan dua etmesini talep etti. Üzeyir aleyhisselam da Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği nimetlere şükrederek dua etti. Kadın önceki sıhhatine ve eski haline kavuştu. Hazreti Üzeyir uyuyup vefat ettiği sırada 18 yaşında bir oğlu vardı. Şimdi o 118 yaşında aksakallı bir ihtiyardı. Bu ihtiyarın babası olan Üzeyir aleyhisselam ise 50 yaşında bir kimseydi. Oğlu babasını tanıyamadı. "Benim babamın sırtında hilal şeklinde siyah bir ben vardı" dedi. Üzeyir aleyhisselamın sırtını açıp baktıklarında bu hilal şeklindeki siyah beni gördüler. Artık kimsenin Hazreti Üzeyir hakkında şüphesi kalmadı. Bühtün Nasır Kudüs'ü işgal edip yağmaladığı zaman bütün Tevrat nüshalarını da yaktırmıştı. Bunun için Üzeyir aleyhisselam da dini yeniden ihya etti. İbn Abbas'tan gelen rivayete göre Allahu Teala İsrailoğullarının Tevrat'ı bırakıp hevalarına uyduklarını görünce Tevrat'ın içinde bulunduğu sandığı onlardan aldı. Tevrat'ı da onlara unutturdu. İsrailoğulları buna çok üzüldüler. Bilhassa Üzeyir aleyhisselam Allah'a çok ibadet etti.
Ona yalvarıp yakardı. Allah'tan inen bir nur onun kalbine girdi. Unutmuş olduğu Tevrat'ı hatırladı. Ondan sonra Tevrat'ı yeniden İsrailoğullarına öğretti. Daha sonra Tevrat'ın içinde saklandığı sandık bulundu. İsrailoğulları Üzeyr aleyhisselamın öğrettiği Tevrat'ın aslına uygun olduğunu gördüler ve Üzeyr aleyhisselama olan sevgileri daha da ziyadeleşti. Bu büyük tecelliler karşısında Beni İsrail kavmi daha sonraları batıl bir akideye dayanarak Üzeyir aleyhisselama Allah'ın oğlu diyecek kadar ileri gittiler. Ayeti kerimelerde şöyle buyrulur. Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar da İsa Mesih Allah'ın oğludur dediler. Bu onların ağızlarıyla geveledikleri sözlerdir. Onlar sözlerini daha önce kafir olmuş kimselerin sözlerine benzetiyorlar. Allah onları kahretsin. Nasıl da haktan batıla dönüyorlar. Tevbe suresi 30. ayet. Yahudiler Allah'ı bırakıp bilginlerini, hahamlarını, Hristiyanlar da rahiplerini ve Meryem oğlu Mesih'i, İsa'yı Rabler edindiler. Halbuki onlar ancak tek ilaha kulluk etmeleri emrolundu. Ondan başka ilah yoktur. O bunların ortak koştukları şeyden uzaktır. Tevbe suresi 31. ayet. Her ne kadar bugünkü Yahudiler Hazreti Üzeyr'e Allah'ın oğlu yakıştırmasını kabul etmeseler de, o zamanki bir grup Yahudi Üzeyir aleyhisselama karşı tazimde çok aşırıya gitmişler ve içlerinden bazıları ona bu isnatta bulunmuştur.